Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Sistem görmüş olduğunuz üzere bir yine bulut madencilik sistemi, U S D T bulut madenciliği yapabileceğimiz tanıdığınız tarzda bir sistem. Başta şundan bahsedeyim. Sisteme kayıt olmak için açıklama kısmından veya yorumlardan üye olabilirsiniz. Buraya bir e-mail, şifre ve tekrar şifre yazarak sign up diyerek kayıt olabiliyorsunuz. Girişi de login kısmına basarak yapabilirsiniz. Ben giriş yaptım. Giriş yaptığınızda burada event bonusundan bahsediyor. yüz dolar yatırdığınız zaman on iki dolar bonus bedava kazanıyorsunuz. iki yüz dolar yatırdığınızda yirmi beş dolar kazanıyorsunuz. üç yüz dolarda otuz sekiz, beş yüzde altmış beş, binde yüz otuz beş, iki binde iki yüz, üç binde üç yüz otuz, beş binde de beş yüz seksen dolar bedava kazanıyorsunuz. Onun dışında da burada Telegram yardım hatları mevcut. Buradan da yine sistemle iletişim sağlayabilirsiniz dostlar. Buradan yatırım yapabiliyorsunuz. Hemen buraya gelmişken yatırımımızı da yapalım. Minimum on dolar yatırabiliyoruz. Ben de on dolar yatıracağım. Copy adres dedim. Buradaki adresi kopyaladım. Ardından geldim TronLink hesabıma. Buradan send dedim. Buraya bu adresi yapıştırdım. on dolar yazdım. Buradan sign butonuna basacağım. yirmi yedi Tron'luk bir fee ücreti alıyor. Biliyorsunuz yakın bir zamanda U S D T'deki fee ücretine zam gelmişti. Yükselmişti fee ücreti. Şu anda yatırımımızı gerçekleştirmiş olduk. Zaten birazdan geçer. Adresimiz hiçbir şekilde değişmediği için burayı kapatabiliriz. Birazdan geçer dediğim gibi. Withdrawals kısmından çekimlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Buradan çekim şifremizi yazmamız gerekiyor. Setting kısmına gelip buradan çekim şifresi oluşturuyoruz. Sonrasında tekrardan aynı şifreyi yazıp modify diyerek bu şekilde işlemi tamamlamış oluyoruz. Language kısmına geldiğimiz zaman da burada dil kısmı mevcut dostlar. Buradan sistemin dilini değiştirebilirsiniz. Sign kısmına geldiğiniz zaman da burada yirmi dört saatte bir sıfır nokta bir cash toplayabilirsiniz ama bunun için önce V I P iki olmanız gerekiyor. My Team kısmına geldiğiniz zaman da burada kendi referans istatistiklerinizi görebilirsiniz. Level birde kaç kişi, Level ikide, Level üçte kaç kişi ve totalde ne kadar kazanmışsınız onları takip edebilirsiniz. Burada da en büyük üç coin'in pariteleri, yirmi dört saatteki kazanç artışları mevcut. Burada da paketler var. on dolar yatırarak burada dört nokta seksen sekizlik bir kazanç elde edebiliyoruz. Veya üç günde beş nokta on beş, on günde yüzde dokuz, on sekiz günde yüzde on altı, otuz altı günde yüzde yirmi beş, yetmiş iki günde yüzde otuz iki, yüz seksen günde de yüzde elli ikiye varan bir burada kazanç sağlaması yapabiliyoruz. Burada bakın şu anda bakiyemiz duruyor. Buraya bastım. Bastıktan sonra buradan gelip bir günlük olan pakete invest diyeceğim ve sonrasında buradan bakın bu şekilde invest diyorum, all diyorum. Confirm dedikten sonra da sistem içerisine on dolarımızı yatırmış oluyoruz dostlar. Peki bir gün sonunda ne olacak? Bir gün sonunda bize on nokta kırk dokuz dolar hesabımıza verecek. Şu an burada dondurulmuş miktar on dolar olarak gözüküyor. Burada da kazanç sıfır nokta kırk sekiz diyor. yirmi dört saat sonra bunu verecek. Ayrıca on dolar da aktif bakiyemize yansıyacak ve sonrasında on nokta kırk sekiz doları direkt çekebileceğiz dostlar. Yani bu şekilde de kazancımızı çekmiş olacağız sistem içerisinden.
Onun dışında dostlar, burada kendi yatırımlarınızı görebildiğiniz yine kısım mevcut. My Team kısmını zaten az önce göstermiştim. İşlem geçmişinizi buradan görebilirsiniz. Yatırım geçmişiniz burada. Withdrawal Record'dan da çekim geçmişiniz gözüküyor. World Introduction kısmından yine burada referans gelirleri hakkında bir bilgi vermiş. Birinci kişiden yüzde on iki, ikinciden yüzde beş, üçüncüden yüzde iki. Yani totalde de yüzde on dokuzluk bir referans kazancınız oluyor. Bu da hiç düşük değil dostlar, biliyorsunuz. Account Settings kısmından da cüzdan adresinizi vesaire güncelleyebiliyorsunuz. Buradan çekim şifrenizi vesaire yapabiliyorsunuz. Sign kısmından dediğim gibi yirmi dört saatte bir sıfır nokta bir cash kazanabilirsiniz. Burada üç günde bir sıfır nokta beş ödül veriyor. yedi günde sıfır nokta yedi, on beş bir nokta iki, otuz bir nokta sekiz, altmış günde de iki buçuk. Tabi biz bunu alamıyoruz çünkü V I P iki olmamız gerekiyor dediğim gibi. Sistemin de uygulamasını indirmek isterseniz de buradan app download diyerek indirebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Video hoşunuza gittiyse like atarsanız ve yorum atarsanız çok sevinirim. Bir daha kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu sonlandırmadan önce şundan bahsedeceğim. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür videolarda biliyorsunuz her zaman söylüyorum. Her zaman bir para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken bunları kesinlikle unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. İyi günler dilerim. Bye.